Senin ve kızın, senin kızın ve arkadaşının e, M S N ve Facebook'taki tüm şifrelerini değiştirdik. Şimdi göstereceğim. E, bir de mesaj koydum kendisine ben. Oraya da yazdım açıkça aranmaktadır diye. Çünkü şu anda bu kızlar birilerinin yanında. Yaşları da küçük, değil mi? Ne oldu sen bugün dut mu yuttun kızım, konuşmuyorsun?
Yok, evet küçük.
Şimdi bir küçük çalışma yaptım ben. O çalışmayı şimdi ekrana getireceğim. <laughs> Verebilir misin kardeşim benim şey plazma monitörü? Görüyorsan şayet. Evet şimdi hani şu benimle dalga geçenler vardı ya. Vay Yalçın baba şifre kırıyormuş falan. Gel senin de şifreni çözeceğim ben. Nasıl kırdım da anlatacağım sana. Ver abi ekrana şunu artık akşam olmadan. Anneye ısrarla diyorum ki filmi izle. Bu iki kafadar çocuk hayatları televizyoncuya dönmüş. Yat kalk kurgu yapmışlar. Sonra da bunları bir video paylaşım yerleri vardır. Oralara koymuşlar. Sonra da bulunamaz zannetmişler. Ama benim gibi salak çıkıyor işte buluyor. Şifreyi ele geçiriyor, buluyor. Ee, dalga geçiyorlar ya, Yalçın abi şifre kırıyormuş. Gelin ders verin dedim sizlere. Sonra bu iki tane video saklama yükleme sitesinden ben indirdim bunları. Ortak üç tane isim var. Bu isimleri şu anda burada açıklamıyorum.